Arkadaşlar bu bu dünyanın en zor oyunuymuş. Bu burası neye zor ya? Değil mi? Şimdi anladım. Biraz zıplıyorum. İ. O. Bir de burada zıplıyor. Kaçamıyorum ki. Hop. Hop. Tamam yaptım. Yay, aferin bana. He. Bir de şey çıkacak. Tahmin edebiliyorum. Nasıl bil- Ama bunu tahmin etmemiştim. İşte bir tane daha çıkıyor. Yay. Şöyle complete. Hmm, ya da şey çıkacak ya. Ama nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum? Şurada bir tane daha çıkacak. Hoppa. Haha. Kandırdım. Aferin bana. Ha, uka buka. Ama nasıl? De, bir daha, bir daha yana geçiyormuş. O da bir tane daha var. Yay. Reklam girdi ya. Şeyliniz yazın. Can var. Var. Ben başlayayım. on altın kazandık yaşasın. Bak şu an sonunca bir şey olacak. Tamam. Ay. Kaç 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 kaç. Ben öyle demedim mi? Demedim mi? Bana bir şey olacak diye. Complete, aferin bana. Sen niye reklam giriyorsun ne? He? Oğlum istemiyorum. Buna uğraştırma. Aa. <gasps> Kaç kaç. Şu en sonuncu merdivende bir şey olacak. Kaç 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 kaç.
Şurada dur. Hoppa. Şu en sonuncu merdivende bir şey olacak ya. <gasps> İşte bu çok kötü. beş dakika olsun bırakırım. Hadi. Arkadaşlar reklam değil de bu arada. Sadece önüme çıkıyor. <laughs> O zaman YouTube. Ne yapayım? Oğlum, ben niye tıkladım lan? Bir anda bir yere ışınlandı. Hadi. Daha bir dakika orada ona gitti. Bak. Tahmin ediyorum şu diken. Nasıl biliyorum ama? Şurada da bir şey olacak. İstemiyorum. Bu se. Eee ne anlamı kaldı ki? Zıplamıyor. Zıplıyormuş. Zıp. Koş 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 koş. Ama haksızlık. Artık evimiz mezar. Nasılsın? Vacip son. Doingo. Mecbur indirebilirsiniz. Çok iyi şey. Çok iyi bir şey. Bu da İngilizce falan öğreniyorsunuz. Hadi bu son bölüm olsun. Bundan sonra video biter. Ya bu sonsuz. Altın. Şurada. Eee anladım. <gasps> Altın alayım da. Pa. Ah. Saat o tekrar. Kaç kaç kaç. Şunu arayayım. Aramıyorum. Heh. Ben alamayacaktım ama. Evet. Hay bıktırdık ya. Hop. Bu bölümü getirmeyeceğim arkadaşlar. Şu ekran bitsin hemen. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Görüşmek üzere. Zaten bu bölümü geçemedim.